Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet arkadaşlar, inşallah bugün bu yakın yerdeki görmemiz gereken, mesajlar almamız gereken 5-6 noktayı beraberce ziyaret etmiş olacağız. Zaten aslında tam otelimizin bulunduğu güzergaha düştüğü için dün ziyaret ederken de birkaç cümleyle de söyledik. Bugün artık vaktin el verdiği oranda biraz daha anlatacağız. Şu anda içinde bulunduğumuz yer, şu meydan, Medine'nin çok önemli bir noktası. Medine'nin musallası. Medine'de namazların kılındığı, yani Mescid-i Nebevi'nin dışında namazların kılındığı bir meydan. Onun için bu meydanın bizim hadis ve siyer kitaplarında birçok hatırası anlatılır. Biz bazen o hadis kitaplarında okuduğumuz nice rivayetin nerede cereyan ettiğini çok bilmeyiz ama biraz daha araştırdığımızda onlara etraf kitapları deniyor, şerhlerde o olay nerede geçmiş, nerede yaşanmış diye baktığınızda o zaman daha iyi bir biçimde anlayabiliyoruz. İşte birçok hadisenin yaşandığı yerlerden bir tanesine şimdi gitmiş oluyoruz. Karşımızdaki mescit Gamame Mescidi.
Gamame Mescidi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hem yağmur duaları için ki 2-3 kez Efendimiz hayattayken Medine'de yağmur duasına çıktığını biliyoruz. Hem de bayram namazlarını kılmak için geldiği bir meydandır. Niye bu meydanı tercih etti? Neden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada yaptı? İnşallah bunu biraz olsun burada şimdi anlamış olacağız. Arkamdaki yapı hemen anlamış olmanız lazım, Osmanlı yapısı. İlk kez burayı inşa ettiren aslında bu Medine'deki bütün mescitleri, hatta Hicaz'da da hatırlayın Mekke'deki Şecere Mescidini, işte Mescid-i Cini, Mescid-i Raye'yi ve diğerlerini hepsini Allah binlerce kez razı olsun kendisinden Ömer İbn Abdülaziz yaptırıyor. Sebebi de belli, diyor ki biz Allah Resulü'nün hatıralarının kaybolmasını istemiyoruz. Diyorlar ki birer tabela koyalım, en azından işaretler olsun. Nerede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir hatırası varsa o hatıra o tabelalar vesilesiyle unutulmasın. Ömer İbn Abdülaziz önce buna biraz olumlu yaklaşmaya işte meyli oluyor ama sonra diyor ki ya tabelaları söker kaldırırlar diyor. Bize en azından her yere birer mescit koyalım, kimseler mescitleri kaldıramaz diye böyle bir şey yapıyorlar. Ama eğer bir insan Allah korkusunu yüreğinden çıkardı mı, başka şeyler ortaya çıktı mı mescit falan da takmıyor ne yazık ki. Ömer İbn Abdülaziz'in koyduğu o mescitlerin bazıları da ne yazık ki şu anda yok. Onları da yıktılar. Biz bazılarının takribi yerlerini biliyoruz. Daha sonra burası 1. Abdülmecit tarafından yapılıyor. Mesela şu anda gördüğümüz yapı 1. Abdülmecit tarafından yapılan yapıdır. Onun için Medine'de de en eski yapılardan bir tanesi. Burası da Mescid-i Ebu Bekir'de, Mescid-i Ömer'de biraz sonra gideceğiz. Burayı daha sonra da 2. Abdülhamit elden geçiriyor. Şu anda günümüze kadar gelen işte hali 2. Abdülhamit'in tamiratından sonraki haldir. Şimdi burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dediğimiz gibi hem bayram namazlarına hem yağmur dualarına, bazen de bir çok sık olmasa da cuma namazları için de burası kullanılmıştır. Mescid-i Nebevi almayınca, insanlar çoğalınca, Medine'de de iklim müsait olunca burada cuma namazı da kıldığı olmuştur. Yani bu kısım böylece musalla. Bakın şurada Hazreti Ebu Bekir Mescidi, hemen arkasındaki o beyaz mescid Hazreti Ali Mescidi, Hazreti Ömer Mescidi burada gözükmüyor ama ona da şimdi gideceğiz. Burası komple böyle koca bir meydan olarak düşünün. Buralarda da Allah Resulü bayram namazlarını kıldırıyor. Yani her ne kadar Hazreti Ebu Bekir'in, Hazreti Ali'nin adıyla anılsa da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin orada namaz kıldırdığını biliyoruz. Şimdi Efendimiz aleyhissalatü vesselam neden bayram namazlarını Mescid-i Nebevi'de kıldırmıyor, Mescid-i Nebevi'nin avlusunda kıldırmıyor da burada kıldırıyor? Burada bir önemli nokta var, onu anlarsak inşallah bu önemli sünneti ve şu anda kaybolmuş sünneti biz de kendi memleketimizde diriltme adına bir şey öğrenmiş oluruz. Efendimiz aleyhissalatü vesselam diyor ki bayram sevinç günüdür. Sevinç günü olduğu için kadın erkek, yaşlı genç, çocuk, hasta, artık kimse, hatta hanımlardan özel hallerde olanlar bile bu sevince muhakkak katılmalı. Özel halde olan kadın mescide giremeyeceği için burası musalla, burası mescit değil. Açık bir meydan olduğundan dolayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kadınlar bile o hallerinden mahrum olmasınlar, gelsinler bayramın bu sevincine şahit olsunlar, hutbeyi dinlesinler, bizimle beraber tekbirlere eşlik etsinler, sadece namaz kılmasınlar. Onun için aleyhissalatü vesselam Efendimiz ilk bayram namazı için buraya geldiğinde kendisi için burada bir böyle bayrak dikilmişti. Hazreti Bilal de Efendimiz aleyhissalatü vesselamın sancaktarı, o hep her zaman onun arkasında yürüyor ki işaret olsun diye insanlara. Sonra minber olarak kullanılan bir şey getirildi buraya. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hutbesine çıktığında kadınlar tarafına baktı. Bazı kadınları böyle gözleriyle aradı ve dedi ki mesela Ümmü Atiye nerede? Dediler ki ya Resulallah, Ümmü Atiye şu anda özel halde olduğu için gelemiyor. Dedi ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, haber götürün evine, çabuk gelsin buraya, burada gelsin ve hutbeye eşlik etsin. Niçin? Ümmü Atiye konumu olan bir kadın bu bilgiden mahrum olmasın, bu bilgiyi alsın ki başkalarına duyursun. Ama ya Resulallah hasta dediler. Hayır dediler, dedi Efendimiz, burası mescit hükmünde olmadığı için buraya gelip katılsın dedi. Dolayısıyla böyle bir durum söz konusu ve burada özellikle açık alanda binlerce insanın bayram namazlarına katılması bayramın lezzetini ve tadını alma açısından güzel bir şey. İnşallah Türkiye'mizde de bu sünnet dirilir. Belli bölgelerde, açık alanlarda o bayramın sevincini yaşama adına Allah Resulü'nün attığı bu adım atılmış olur. Biz de bu sünneti diriltilmesi noktasında gayret edenlerden oluruz. Allah hep daim bizi sünneti diriltenlerden eylesin. Mescidin adı Gamame Mescidi. Gamame ne demek? Bulut demek. Niçin bu isimle anılıyor? Şimdi burası açık alan. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem geliyor burada bayram namazı kıldıracak. Hava sıcak. Her zaman bir bakıyorlar ki bir bulut geliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi orada gölgeliyor.
Şimdi bir tabir kullanacağım, inşallah haddimi aşmamış olurum. Şemsiyesi ilahi otorite tarafından gönderiliyor. Çünkü o öyle bir peygamber ki canlarımız onun yoluna kurban olsun. Bu mucizelerle de bir şekliyle Müslümanların meseleyi anlayabilmesi için, imanlarının artmasına vesile olması için Allah bazen bunları ikram-ı ilahi olarak gönderir. Buraya da gönderiyor işte, gönderiyor ki burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gölgelensin ve o gölgelenme sırasında da bu bayram namazlarını eda etmiş olsun. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hicretin 2. yılından itibaren bayram namazları kılmaya başlıyor. 2. yılından 10. yılına kadar Ramazan bayram namazlarını, kurban bayram namazlarını eğer Medine'de ise burada kıldırıyor. Ama Medine dışında olduğu da oluyor. İşte biliyorsunuz seferler oluyor, bazen hac için gittiği oluyor, bunlar da var. Ama aşağı yukarı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 15-16 tane bayram namazı kıldığı yerdeyiz. Benim güzel kardeşlerim, düşünün 15-16 defa Allah Resulü'nün hutbe irad ettiği bir meydanda, hutbe irad ettiği bir yerde biz de şu anda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini anlamaya çalışıyoruz. Sadece ilk bayram namazından size bir tablo aktaracağım. Uzatmak burada çok uygun olmuyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz insanlara Ramazan bayramında ya da bir kurban bayramında söyleyeceğini söyledi. Söylediği insanları bazı şeylere teşvik etti. Sözünü bitirdi. İnsanlar daha dağılmadan Hazreti Bilal'i yanına alarak kadınlar tarafına gitti. Aslında Allah Resulü hutbede söylemişti ama bizatihi kadınlar tarafına giderek yeniden kadınlara infak konusunda bazı şeyler söyledi. Hazreti Bilal diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem infakla alakalı kadınları teşvik edince, ki o sene Medine'de çok ciddi kıtlık vardı. Kıtlık olduğu için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu söyledi. Bir anda diyor kadınlar ellerindeki yüzükleri, kulaklarındaki küpeleri, boyunlarındaki işte gerdanlıkları, her ne varsa çıkarıp atmaya başladılar. Çıkarıp atmaya başladılar. Ben bazı küpelere baktım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin o teşvikinden dolayı küpelerin bazılarında kanlar vardı. Sonra öğrendik ki kadınlardan bazıları özellikle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu manadaki o emrine ittiba noktasında geri kalmamak için kendi canlarını acıtırcasına o infaklarını ortaya koydular. İşte Medine'deki kadınları böyle, erkekleri böyle, yaşlıları böyle, çocukları böyle. Allah onların o ruhunu anlayabilmeyi bizlere nasip eylesin.